Altan'ın izini kaybettim.
Kötü bir şeyler oluyor. Anlamıyoruz da ne olduğunu.
Çağatay'ı kaçıranları mı diyorsun?
O da var.
Başka da mı var? Başka ne?
Amirden haber alamıyoruz Kaan.
Onu da mı kaçırdılar?
Yani şüpheleniyoruz. Halka bir şey yapıyor.
Otur otur. Söyledim Bahar.
Amirim Çağatay'la Amir'i kaçıranların...
Amacı ne? Yani Çağatay'ı anlıyorum. Örgüt içi rekabet. Ama amiri kaçırmak, teşkilatı karşına almak, kendini açığa çıkarmak, polisi çağırmak demek ya.
Bu bizim bildiğimiz bir şey değil.
Yani tam öyle denemez. Sonuçta vurmadılar mı amirim seni burada? Vurdular.
Bu halkanın işi değil. Halkayı yönetmeye talip bir meczubun kontrol dışı davranışı. Öyle olabilir mi Bahar?
Olabilir.
Ama olmayabilir. Biz elimizdeki verilerle bir neden sonuç ilişkisi geliştirip o ilişki üstünden saçma sapan bir mantık kurmuş olabiliriz. Amir bulunacak. Amiri derhal bulacağız çocuklar.
Biri daha var yanında. Kim var? Ben Çağatay Erkmen.
Benim Çağatay Bey.
Vekil Harç? Niye ikimizi birden götürüyorlar? Ben aslında hep mutluluğu aradım Vekil Harç. Ne buldum? Şimdi etrafı göremiyorum ya onun gibi yani. Karanlıkta kara kediyi bulmak öyle miydi? Kedi miyavlar, gözleri parlar. Onu bulursun bak. Ben ne buldum? Ne buldum ha? Mutsuzluk, sefalet. Sefalet sözcüğünü çok seviyorum. Çok şairane.